Merhaba, Pegaso altı yüz elli üst kapakta kalmıştık ama önce bunu test etmemiz lazım ki ee, bir sıkıntı var mı yok mu görmek için döndürmemiz lazım birkaç tur. Onu döndürmek için de şu e, şanzımanın kasnağını, dişlilerini falan toplamam gerekiyor ki birlikte dönmesi için. Motoru şöyle yan çevirelim. Şu dişli grubunu bir toplayalım. Şöyle oturmuş oldu. Ufak dişli aşağı bakacak şekilde. Şu kasnağın altında bir bilye olacak. Şöyle bir bakalım hangisiymiş onun bilyesi. İkisinin derinliği çok hafif bir fark ediyor üsttekiyle. Bilyesini taktık. Bunu da oturtturduk. Şu bilye de üstten ikinci bilye. Şöyle yerine alıyorum. Bu biraz zor girecek. Onun için şunun normal pulunu koyuyorum. Ve şöyle iki yönlü destekle şöyle yolluyorum içeri. Onu da yolladıktan sonra şöyle debriyaj tasını tamamlayalım.
Şunu bir bezle şöyle sıkıştırmam gerekiyor ki dönmemesi için. Elimle tam olarak tutamıyorum. Şimdi şöyle alalım. Şimdi şu orta kasnak şöyle rahat dönmesi gerekiyor. Takılı kalmaması gerekiyor. Şu cırcıra şunu takalım. Birazdan motoru çevirirken lazım olacak. Şimdi şunu, şu çubuğun montajını yapalım. Şöyle içten geçirelim. Şöyle yuvasına oturtturduk. Bunu daha sonradan e, somununa silikon yapacağım. Ondan sonra tekrardan takacağım. Şu an yerinde hazır. Şunun da somununu takalım. Tamam. Burada kaldı. E, balataları takacağım. Onu daha sonradan baskı balataları takma videosunu çekelim. Ee, şimdi önümüzde şu motoru bir çevirmemiz gerekiyor ki bir aksilik, bir sıkıntı olmuş mu, olmamış mı onu göreceğiz. Şimdi motoru bir çevirelim.
Şöyle şöyle çeviriyorum. iki üç tur dönecek gibi çevireceğim. Eğer bir aksilik, senteyi düzgün yapmış veya yapamamış olduğumuzda zaten dönmeyecektir. Şöyle motor yönüne çevirdiğimde rahat rahat siboplara buradan baskı uyguladığını da görüyorum. Açıyor, kapatıyor, açıyor. Şöyle üç beş tur çevirdikten sonra anlıyorum ki bir sıkıntımız yok.
Eğlenceli içerik ve güncel
Şimdi şunun üst kapağını rahat rahat e, silikonlarını yapıp kapatabilirim.
güncel müzik haberleri için sizler de takip edebilirsiniz. Instagram Power Türk, Twitter'dansa bizleri Power Türk F M adresinden takip etmeyi unutmayın.
Şöyle kapatacağım. Ondan sonra baskı balataya geçeceğiz. Önce ben şu kapağı kapatıyorum.
Müziğe kısa bir Dünya Dünyası açık olur olur diyecek.
Ondan sonra bir dahaki videoda şu baskı balatayı yapalım. Ondan sonra sağ solda sensörü mensörü var mı eksik, onlara bakacağım. Ondan sonra motor, motora e, montajını yapacağım. Sonra da çalıştıracağız. Bir bakacağız bakalım neymiş ne değilmiş, göreceğiz zaten.
Birebir bankacılıkta ayrıcalıklar sizi bekliyor.
Şimdilik ben e, fazla vakit kaybetmeden kapağın temizliğini yapacağım.
İlgilenecek müşteri temsilciniz ya da görüntülü olarak alabileceğiniz yatırım danışmanlığı hizmeti ve bankacılığa dair tüm ihtiyaçlarınız için özel çözümler Akbank Birebir Bankacılık.
Silikonlarını yapacağım. Ondan sonra kapağı kapatacağım. Sıktıktan sonra baskı balata videosunu ayrıca çekeceğim.